Herbal Essentials'ın sunduğu on Yaş Genç devam ediyor.
Yolculuğumuzun ilk adımında Ayşe Hanım'ın muhteşem bir gülüşe sahip olmasını sağlayacak olan doktorlarımız diş hekimi Gizem Kılıç ve ortodonti uzmanı Doktor Emir Bahman Şahbaz'ın Söğütözü'ndeki kliniğine gidiyoruz. Ayşe Hanım'ın panoramik diş röntgeni çekiliyor.
Ön bölgede çok ciddi kırıklar var. Ee, yılların verdiği yorgunluk var dişlerinizde. Ee, onları gidereceğiz. Ee, kırıkları tamir edeceğiz. Ee, renkleri e, birazcık dişinizin sarı. Ha, biraz değil, çok sarı. Gülmenizi engelliyor. Size çok güzel bir gülüş hediye edeceğiz. Ee, ışıl ışıl olacaksınız. Ee, rahat rahat güleceksiniz. Gizem hocamız size yapılacak olan e, işlemlerden e, bahsedecek.
Evet, ben de bir yandan dişlerinizi inceliyordum. Bugün Ayşe Hanım için bonding işlemi planlıyoruz. Bonding işlemi nedir? Dişleri kesmeden, aşındırmadan ön bölge için özel hazırlanmış kompozit dolgularla tek oturuşta gülüş tasarımı yapılmasıdır. Sizde de ciddi anlamda bir aşınma var ve renk problemi var ve bunu bugün bonding işlemiyle hallediyoruz.
Hocam, e, acaba e, bu yaptığımız işlem kalıcı olacak mı?
Evet.
Hasta bunu e, güzel güzel kullanabilecek mi? E, istediği yemeği yiyip içebilecek mi?
Evet, evet, herhangi bir yeme, bir yeme içme kısıtlaması yok. E, gayet ömürlük tedaviler hocam bunlar.
Çok güzel. E, şimdi e, Gizem hocamız e, sizin için çok güzel tedaviler uygulayacak. E, sizin gülüşünüzü baştan tasarlayacak. E, Hollywood smile yapacak sizin için. Artık çok rahat güleceksiniz. E, şimdi Gizem hocamın size yapacağı katkılarla o dişlerinizi ışıl ışıl yapacak ve size çok güzel bir gülüş hediye edecek.
Yani ağzımı açarak gülebileceğim.
Evet.
Ben hep çünkü dudaklarımı kapatırım.
Kesinlikle.
Hollywood yıldızları gibi gülmeye hazır mısınız?
Hazırım.
Tamam. Ne, ne yapalım hocam?
Evet.
Başlayalım mı?
Başlayalım o zaman.
Hadi o zaman başlayalım.
<laughs> Evet.
Buyurun lütfen.
Buyurun.
Doktorlarımız diş yüzeyinde hiçbir şekilde aşındırma işlemlerine başvurmadan doğal rengine uygun kompozit dolgularla Ayşe Hanım'ın dişlerini şekillendirecekler. Artık daha rahat güleceğini öğrenen Ayşe Hanım'ın içi çok rahatladı.
Ayşe Hanım'ın e, aşırı diş sıktığını tespit ettik. E, yaptığımız muayene sonrasında e, masseter kaslarının çok güçlü olduğunu e, gördük. E, dişlerindeki e, kırıkları e, tespit ettik ve e, Ayşe Hanım bize e, çenesindeki e, ağrıdan e, bahsetti. E, biz de e, Ayşe Hanım için bugün e, masseter botoks e, uygulayacağız. Masseter botoksla birlikte e, Ayşe Hanım'ın e, diş sıkma e, problemini e, ciddi bir şekilde e, çözeceğiz. Bununla birlikte masseter botoksla birlikte hocam e, gece plakları da e, kullanması gerekiyor hastamızın. E, ne diyorsunuz?
Evet, bir e, protez uzmanı olarak e, gece plağı yapmadan önce e, masseter uygulamasını ben açıkça tavsiye ediyorum. Çünkü hastaların plak kullanma motivasyonları çok yüksek olmuyor. Her birey her akşam bunu takmak istemiyor ve hep en başa dönüyoruz. Bu yüzden özellikle Ayşe Hanım'a ben bir bonding tedavisi planlaması yapıyorum. Kendi doğal dişlerini kırdığı bölgeleri dolgularla tamamlayacağız. Ve bu dolguları da kırmaması için öncelikle masseter botoksu, yani çiğneme kasımızı, yüzümüzün köşelerinde bulunan çiğneme kaslarımızı yumuşatmamız gerekiyor. Ardından plak kullanarak dolgularımızın e, ömrünü de korumuş olacağız. Evet, şimdi Emre hocamız botoksa başlıyor.
Doktorumuz diş sıkma botoksu uygulayarak Ayşe Hanım'ın diş sıkma problemini ortadan kaldıracak.
Hocam, botoks kaç ay süreyle uygulanmalıdır? Sıklığı nedir?
Klasik bir bilgi, botoks için altı ayda bir e, diye bir tekrarlama e, süresi var. Yalnız hastanın e, hastayı biz kontrolleri çağırdığımızda muayene ediyoruz. Bazı hastalarımızda altı aydan daha kısa sürede bile tekrar e, bir botoks yenileme ihtiyacı duyuyoruz. Ama bazı hastalarımızda da hakikaten belki sekiz ayı, belki bir seneyi buluyor. Tabii ki botoks uygulamasından önce detaylı muayene olması gerekiyor.
Ayşe Hanım'ın ilk seansı muhteşem bir şekilde tamamlandı.
Herbal Essentials'ın sunduğu on Yaş Genç devam edecek.